Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün renkli tutkalla slime yapacağız. Bunun markası Red Rose. Ben öncekinde Elif markalı yapmıştım. Şimdi bakalım nasıl olacak bununla. Ben yine abonelerin ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Elif Çalışkan, Yaren Türkoğlu, Pelin Nur Kılınç, Eylül'ün paylaştıkları Nehir Sancak, Esra Aydın, Eymen Çelik, Nehir Uysal, Kumsal'ın Renkli Dünyası, Bilge Özden, Azerin Hüseyinova, Ravza Balkan, Fatih Can, Hatice Kılınç ve Arda Se- Sebelis Öner'e selamlarımı gönderiyorum. Eğer siz de isminizi söylememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi tutkalımızı kasemize dökeceğiz. Bunun yapımı çok kolay. Sadece boraks ve renkli tutkal lazım. Boyaya falan hiç gerek yok. Oo, rengi çok güzel. Bakın. Böyle. Rengini ben çok beğendim doğrusu. Şimdi boraks suyumuzdan ekleyeceğiz. Bakın yine katılaşıyor. Acaba bu slime'ımız nasıl olacak? Diğer yaptığım Elif markalı gibi mi yoksa başka mı? Ay, ben rengini çok sevdim. İyi ki de pembe almışım. Bakalım nasıl olacak? Birazcık daha katalım. Bakın. Olmaya başlıyor.
Ya buraya yapıştı bu ya. Bakın. Böyle plastik gibi gö- görüken yerler çok güzel. Şurası. Birazcık daha boraks suyu katalım. Bu ortada bir yerde çok katılaşma var. Yani öyle taş gibi değil de olmaya yakın demek istedim. Ve bakın arkadaşlar, slime'ımız hazır. Kaşığı buraya koyalım. Bakın hazır. Ben şimdi örtümü çekeceğim ve oynayacağım. Bakın slime'ımız böyle çok güzel. Arkadaşlar e, böyle renkli tutkallarla slime bizim yaptığımız slime'lardan birazcık daha değişik oluyor. Katı oluyor ama yine de güzel. Yorumlarda birkaç arkadaşımız yazmıştı zaten. Evet öyle. Üstelik sesi de çok güzel çıkıyor ama. Zıplıyor mu acaba merak ettim. Ha, zıpladı. Çok güzel. Bunun sesini ben çok beğendim. Bakın. Bununla belki baloncuk da yapabiliriz. Deneyeyim. Olmadı. Bir daha zıplatacağım. Çok güzel. Ho. Gülen surat yapacağım.
Ama yüzünü biraz yamuk yapmış olabilirim. Bakın, pembe gülen surat. Çok güzel. Kalp yaptım. <laughs> Gülen suratı kalp yaptım. Acaba nasıl yaptım? <laughs> Çok güzel oldu. Kalbim burada gözleri var gibi. <laughs> Bakın. Böyle çıkıntılar olmuş. Böyle slime'ı yuvarlak yapınca sesi daha güzel çıkıyor. Yaparken de zıplıyor bazen. Bir daha sevdireceğim. Ben zıplatacağım. <laughs> Çok güzel. Ay. Yapışmadı üstüme. Arkadaşlar bir de renkli tutkallar e, kuruyunca top oluyor böyle. Bakın. Çok güzel. Arkadaşlar slime'ımız böyleydi. Bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.